Gülistan ben. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
İyi akşamlar. İsim neydi pardon?
Gülistan ben.
Gülistan Hanım. Ertan Gümüş benim adım da.
Teşekkür ederim. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Gülistan Hanım, şimdi hani görüşmeler kayıt altında diyorsunuz ya. Bu kayıtları herhangi birisi dinliyor mu dinlemiyor mu bilmiyorum ama ben artık iki yüzüncü arayışım zannediyorum bu.
Evet.
Ben şu anda kayda alıyorum. Sizin de bilginiz olsun. Yani bu işin sonu nereye varacağını bilmiyorum ama e, ben bir tane daha hattım var.
Buyurun.
O hattımı taşıdım. Ayın on ikisinde, geçen ayın on ikisinde. Bugün ayın altısı, bugün beşi değil mi?
Hı hı.
Bugün ayın beşi. Şu ana kadar bana geri dönüş yok. Defalarca arıyorum. beş dakika sonra aranacak, yarım saat sonra aranacak, iki saat sonra aranacak, iki gün içinde aranacak, şu gün aranacak, bugün aranacak. on Kasım günü benim diğer hattımın sözleşmesi bitiyor ve benim geçiş yapmış olmam gerekiyor. Şu tarihe kadar yirmi beş gündür benim elimde sim kart gönderildi ama halen daha bir aktivasyonunu sağlayamadım. Ee, hiçbir şekilde kimseye ulaşamıyorum ve geri dönüş olmuyor ulaştıklarımdan da. Onun için yani ben şu anki Vodafone'da e, görüşme yapıyorum ya, diğer hattım da Vodafone. Gerekirse onu da iptal edeceğim ama e, gerçekten çok sıkıldım.
Evet.
Bu konuyla alakalı bana gerçekten cevap verebilecek birisini istiyorum ben.
Numarayı alabilir miyim öncelik olarak?
Taşıdığım numarayı mı?
Evet, işlem yapmak istediğiniz numarayı.
beş yüz otuz iki beş yüz altı kırk dört yirmi bir.
Evet. Bakalım ama. İsim soy isim alabilir miyim?
Ertan Gümüş. Size aramış olduğum numara da yine bana ait olan numara. Vodafone'da olan.
Tamam, bakalım ama.
Yoksa vereceğim mahkemeye de ki. Nerede incesini bakmaz.
Sim kartımı da alabilir miyim oradan? Cüzdanımı.
O kaydı değil.
Bakalım ama. Şimdi konuyla alakalı kontrollerimi sağladığımda sistem tarafından hakkınız aktif olarak görüntülenmiyor bizlerde. Şöyle aktarım sağlayayım. Peki siz online üzerinden mi işlem yaptınız, bayiden mi?
Online olarak hanımefendi gönderildi bana. Sim kartım geldi.
Online üzerinden.
Sim kartım ulaştı. Sim kartım bana ulaştı. on beş günü geçti. Ee, ayın on ikisinde zannediyorum şeye yapmıştım. Müracaatımı geldi. Sim kartım geldi. Ama e, halen daha aktivasyon yapamıyorum. İki gün sonra benim şeyim bitiyor. Bittikten sonra da tekrardan bir sürü ben ceza yemek istemiyorum. Bir sürü para ödemek istemiyorum.
Evet.
Sim kart şu anda elimde benim.
Tamam. Ben size online numarasını vereyim. Online'la görüşme sağlayın.
Hanımefendi o numarayı, o numarayı, o numarayı ben, on, bakın o numarayı, o, o numarayı bana kaçıncı kez verdiklerini hatırlamıyorum.
Çünkü şu an kontrol ettiğimde
Bakın iki yüzü geçti diyorum ben size yani belki de. Yani o kadar çok aradım ki ve saatlerce bekliyorum. Yani saatlerce, saatlerce yani telefona cevap verilmiyor.
Buradan geri dönüş yok ya.
Verilmediği gibi böyle zaten yarım saat, bir saat her seferinde beklemekten sıkılıyorum, kapatıyorum. Tekrar bir daha biraz sonra tekrardan yine arıyorum. Ama gerçekten usandım, bunaldım.
Hayır, geri dönüş yok böyle bir şey.
Ya bununla alakalı geri dönüş de yok ya. Geri dönüş de yok.
Evet.
Ne büyük terbiyesizlik yani.
Anlıyorum tabii ki ama şimdi konuyla alakalı belirtmiş olduğum gibi online üzerinden yapılan bir işlem olduğu için bizim sistemlerimizde görüntülenmiyor. Bununla alakalı sadece sıfır sekiz yüz elli dört yüz seksen doksan beş kırk iki olan numarayla görüşmeniz gerekiyor.
Hanımefendi, ben o numarayı arıyorum. O numaradan hiçbir şekilde cevap alamıyorum. Hiçbir şekilde bana otomatik olarak sistem zaten hani tarafımızda aranacaksınız diyor. Bilgisayar otomatik olarak zaten ses yüklemesi yapmışlar. Söylediği tek şey o. Oradan geri dönüş yok diyorum. Yani her gün her gün gerçekten çok sıkıldım. Yani bana bir tane muhatap, yani dönüş yapabilecek gerçekten yetkili hiç kimseyi bulamıyor muyuz? Yani hiç kimseye ulaşamıyor muyuz? Verdiğiniz numarayı bana defalarca, kaçıncı kişisiniz bilmiyorum ama aradığımda hep aynı şeyler veriliyor ve gerçekten ben bunu dedim ki kayda alacağım. Bunu gerekirse yayınlayacağım, gerekirse mahkemeye vereceğim. Size de söylüyorum bunu. Hakaret de etmek istemiyorum ama gerçekten çok sıkıldım. Bana bir tane muhatap ya. Bir tane muhatap ya. Şu işi çözecek kimse yok mu ya? Benim elimde sim kartım gelmiş ve ben bunu kullanamıyorum ya. Bir hattım sizdeyken diğer hattımı da size taşımışım ve ben bunu açamıyorum.
Evet, anlıyorum tabii ki sizleri ama belirtmiş olduğum gibi aktarım sağlayabileceğim farklı bir departman yok. Sadece o numara üzerinden işlem yapabiliyorsunuz.
Hanımefendi, oradan işlem yapılamadığını ben size söylüyorum ama.
Onun dışında size yönlendirebileceğim farklı bir departmanımız yok.
Ya beni aratabileceğiniz kimse yok mu?
Yok, farklı bir numara yok. Sadece paylaşmış olduğum numara.
Bu mu yani Vodafone'un yapabilmiş olduğu şey? Çözüm ortaklığı bu mu?
Online üzerinden yapıldığı için
Hayır, çözüm ortaklığı bu mu Gülistan Hanım?
anlıyorum tabii ki ama yapabileceğimiz farklı bir durum ya da aktarabileceğimiz farklı bir durum yok ondan dolayı.
Canım cehennem.
Ya gerçekten ben hakikaten bunu aldım ya. Yani bunu aldım. Gerçekten şu elimde şu kart yani bir ay olacak neredeyse. Bir ay. Bir ay ya. Yani yok yok yok.
İsterseniz Erneka Vodafone bayisine giderek de işlem yapabilirsiniz.
Yok ki hanımefendi, bulunduğumuz yerde Vodafone da yok. Yani bana bu şeyle kargo ile gönderildi. Kargo ile geldi, elime teslim edildi. Gittim aldım. Kargo bile buraya kadar gelmiyor. Yok, Vodafone'un bayisi de yok ki. Yani oradan birisi aktivasyon için bir tane telefon açacak, bir tane Allah'ın kulu yok mu şimdi ya?
Anlıyorum.
Ya
Anlıyorum. Belirtmiş olduğum gibi şu an için aktarabileceğim farklı bir durum yok.
vallahi ne söyleyeyim bilmiyorum. Teşekkür mü edeyim, başka bir şey mi diyeyim? Sağ olun, neyse görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Peki ben teşekkür ederim sizlere.